Cumhuriyet Halk Partisi'nde 99. kuruluş yıl dönümü heyecanı yaşanıyor. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu bugün en geç 99 üyeyle Anıtkabir'e ziyarette bulunacak. Ardından da parti meclisini toplayacak. Toplantıda iktidar olma hedefiyle 2023 seçimlerine yönelik yapılan hazırlıklar masaya yatırılacak.
9 Eylül 1923'te Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan CHP 99. yaşını kutlamaya hazırlanıyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu 9 Eylül saat 09'da Büyük Önder Atatürk'ün huzuruna çıkacak. Yanında partinin en genç 99 üyesi de olacak. Atanın mozolesine gençlerle birlikte çelenk bırakacak. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, mozolenin ardından Misak-ı Milli Kulesi'ne geçecek. Anıtkabir özel defterine kurucu lidere hitaben yazı kaleme alacak. Kılıçdaroğlu, Anıtkabir ziyaretinin ardından genel merkeze geçecek ve parti meclisini toplayacak. Açılış konuşmasında gündemi değerlendirecek. Daha sonra basına kapalı devam edecek toplantıda iktidara yürüyüş stratejisi ele alınacak. Güncel siyasi gelişmeler masaya yatırılacak. Edinilen bilgiye göre Kılıçdaroğlu'nun konuşmasında seçim çalışmalarına ağırlık vereceği belirtiliyor. Milletvekillerine daha çok sahada olun talimatı da. Parti meclisinin gündeminde Merkez Yönetim Kurulu'nun kararıyla görevden alınan İzmir İl Yönetim Kurulu üyesi Cumhur Dereli'nin itirazı da görüşülecek. Cumhur Dereli'nin İzmir Büyükşehir Belediyesi aleyhine basına bazı bilgiler sızdırdığı iddia edilmişti. Kılıçdaroğlu parti meclisi toplantısı sonrası İzmir'in Kurtuluş Yıl Dönümü etkinliklerine katılmak için Ankara'dan ayrılacak.
tv100.com yazarı Barış Yarkadaş belgelerle canlı yayında dün akşam TV100 kanalımızda ispat etti ve özür beklediğini söyledi. Bu arada hala Twitter'da TT kendisi Barış Yarkadaş. Şimdi TV100'de sağlı sollu kıymetli meslek büyüğüm Erdoğan Aktaş'ın hazırlayıp sunduğu sağlı sollu programında bu mesele masaya yatırıldı. Belgelerle, kağıtla, kalemle, ispatla. Durum buyken, ihale belgeleri ortaya konmuşken Barış Yarkadaş hakkında suç duyurusunda bulunan İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz programa bağlandı ve Barış Yarkadaş'a cevap verdi. Ne söyledi peki? Bakalım.
Bütün kimliğimle, bugüne kadarki birikimimle, donanımımla, özgeçmişimle İYİ Partili olmaktan da onur ve gurur duyuyorum. Dolayısıyla İYİ Partililere ihale dağıtılıyor cümlesi ben dahil İYİ Parti'nin her kademesindeki gerek milletvekillerimizi, gerek Genel İdare Kurulu üyelerimizi, 1. 2. 3. 4. ve 5. dönem Genel İdare Kurulu üyelerimizi, Kurucular Kurulu üyelerimizi, İYİ Parti'nin il ve ilçe başkanlarını, İYİ Parti'ye gönül vermiş herkesi kapsayan bir cümleydi. Şimdi burada <clears throat> ihale dağıtılıyor dediği zaman kamuoyunun ilk algıladığı şey 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'na tabi yapılan ihalelerin bu anlamda fütursuzca, ihale mevzuatına aykırı, hatta Türk Ceza Kanunu anlamında da ihaleye fesat karıştırma suçunu içeren bir şekilde verilmesi anlamını taşır ihale dağıtma. Şimdi benim suç duyurusunda bulunma çıkış noktam İYİ Partililere ihaleler dağıtılıyor. Şimdi benim çıkış noktam bu. Şimdi bir İYİ Partilinin bir ihaleye girmesi engellenebilir bir durum değil, engellenemez de. Ama bir ihalenin kişiye İYİ Partili olduğu için verilmesi, işte o hem suç hem etik dışı bir tavır.